Hop hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PES 2013 oynayacağız. Geçenlerde bir video çekmiştim. Uzun diye yükleyemedim. Şimdi kesip kesip yapacağım. Buraları size göstermeyeceğim. O yüzden durduruyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Seçtim ben. Ben Barcelona'yım. Karşı taraf Babür. <laughs> Tottenham. Bu arada ben buradayım. Çok zor oynamak böyle. Hadi hadi devam et. Neyse şu arkadaşlar başlıyoruz şu an. Hadi. Hadi bakalım. Verdik. Ver şunu. Bu arada eski olduğu için. Yani. Hayır ya, geçmedi. Hayır. Yedik golü. Hayır ya. Kaptırdık. Minson mu? O nasıl? O Minson değil ki. O nasıl bir Minson ya? Ya neyse tamam geç. Geçelim. Fazla uzun tutmayacağım. Hop. Ver pası geri. Al şunu. Ver. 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 Hayır ya. Kaptırdık. Delalli. Ver pasını. Hayır. Aa, offside mi? O penaltı mı? Penaltı. Yok, penaltı değildir. Penaltı mı? Ha, değilmiş. Ama bu... Aa. Şimdi şöyle. Vur Suarez. Nereye vuruyorsun ya? Neyse şu başlasın. Arkadaşlar gol gelince ben yine açarım. Arkadaşlar yedik yine ya. Kane, Harry Kane. PES 2013. Arkadaşlar FIFA 18'imiz var. Onda da şey arkadaşım işte biri gelmişti. Onda başka bir kariyer modu açtığı için olmadı. Neyse biz devam edelim.
Şöyle ver direkt. Ver pasını. Ver. Ver. Ya hayır. Hayır, yiyeceğiz golü yine. Pique. Piku. Ya boş bırakmayın. Heh. İyi, güzel, güzel. Tamam. Tamam, geç. Şuraya başlat. Ver. Umtiti. Ya. Pas ver. Pas ver. Hayır ama. O tuttum. Hayır. Ya Umtiti. Umtiti ya. Sıfır oldu. Arkadaşlar bu arada daha dün başladım bu oyuna. Çok kötüyüm. Ama iyi olacağım. Daha hiç antrenmana girmedim. Direkt maça girdim. Neyse. Oh, devam edelim. Gol gelince. Arkadaşlar penaltı yaptılar. Şuradan vursam girer mi lan? Vur. Hayır ya. Gel. At. At pasını. Ver pasını. Hayır ama. Busquets. Onu bir tutsanız. Hayır hayır, Harry Kane'e geldi. Harry Kane'e geldi. Santrafor'a geldi. Hayır hayır. Heh, tamam. Güzel. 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 Hayır. Ah ben de. Bakmıyordum. Hayır. Of, adamsın taştayım. Kameranın yönü bozuldu ya. Heh. Tamam. Vur Messi. Oh, yemedik. <laughs> Yesek ne olacak? Yesek ne olacak? Arkadaşlar bu arada çok kötüyüm bu oyunda. Dün başladım. 2013 olduğu için hangi takımlarda daha iyi olduğunu tam bilmiyorum. Ben 2022'de yani çok futbola sardım. Aslında 2021'de de biraz sarmıştım. Ama Hayır hayır hayır. Hayır. Dur. Tamam. Tamam. At pasını. Ya Ardan atsana ya. Yine gol yedik. 4-0 oldu. <laughs> Of. Biraz geriye alayım da rahat göreyim. Olmadı herhalde. Neyse tam böyle daha iyi görüyorsunuz. Ya masanın üstünde kumanda kalmış. Ha. Ya hayır ya. Bak gol gelecek şimdi. Ya ben niye Umtiti'yi seçiyorum? Taştaki niye öne geliyor? Niye öne geliyor? Niye? Of of. İstesem çıkarabilirim şu an maskemi de. Çıkarmayacağım. Bu arada kameranın arkasındayım. Kamera nasıl görüyor ben biliyorum. Biraz geriye getireyim. Bakın hello. Evet, şimdi düzgün görüyorsunuzdur. Buradan oynayayım mı? Buradan oynayacağım. Kameraya bakıp oynayacağım. Şimdi dur. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bakın tam atacaktım. Atamadım ya. Bu arada kameradan oynadım nedense. Az önce. Kameradan oynamıştım. Televizyondan daha rahat oluyor. Messi, Messi. Ya Messi'ye versene. Ne oldu? Ya ilk yarı bitti. Neyse ilk diğer yarı başlasın geliyor. Arkadaşlar Ter Stegen kurtardı. Ama şu an kornerden atılıyor. Alır topu, alır. Pas var. Pas ver. Oraya da atılmaz ya. Aa, karakter değiştirmeyi buldum mu? Ya olmaz olmaz. Bu arada çok daha sert vursaydım girerdi belki.
O diğer videolarda bir Manchester City Dortmund maçı yapmıştım. 10'a 0 Dortmund yendi. Tabii ben de Manchester City'ydim. Hayır. Manchester City'ydim işte. Kardeşim yüzünden o video bozuldu. Ama 24 dakika olmuştu. Yine de yükleyemiyordum. Hayır ama hayır ya. Hayır ya. Hayır ya. Neyse. İşte diğer Real Madrid ve Akhisarspor yaptım. Onda da Real Madrid bendim. 7-0 yenildik. <laughs> Real Madrid Akhisarspor'a 7-0 yenildi. Aynen. Bu videoyu kısa tutacağım. O yüzden keserek yapıyorum. Arkadaşlar offside yaptılar. Hemen devam ediyoruz. Ha, vuramıyorum değil mi? Al. Nereye pas vereceğim? Şurada boş adam var. Ver pası. Ha, ben ona mı verdim? Ona vermemiştim ama ben. Of. Ya tut topu. Busquets ne yapıyorsun ya? Ya tutun. Ama hocam faul var ya. Neyse devam. Eyvah, orada offside yaptık. He, onlar yapmış offside'ı. <laughs> Şut denemek istedim de kabul etmedi. Ben niye ters geri verdim? Ama hocam faul yapıyorlar. Arkadaş sert oynuyor ya. Kullanıp da kapatayım dedim. 52 metre girmez. Sanki ben atacağım da. Ya nereye vuruyor Sanchez? Arkadaşlar faul yaptık. İnşallah videoyu yükleyebilirim. Fazla uzun olmaz. Neyse vuramadılar. Gol girmesin. Yine kornere gitti. Ya arkadaşlar şut vurmuştuk ne güzel, girmedi ya.
Baksanıza şuradan tuttuk, verdik, ona verdik. O ona verdi. Vurduk. Dağları taşları gitti ya. Arkadaşlar maçımız bitiyor artık. Biz de vedalaşacağız. Hadi bitiyor ve bitti. Ha, bitmedi. Bitti arkadaşlar. Bu arada kendinize iyi bakın. 6-0. Daha fazla video gelir PlayStation'da. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Çok kötü oynadım.